Adam. Dibine gir, dibine kanka. Açıktan. Heh, helal. Ben sana salıyorum, sen bana salıyorsun pencereyi. Bombalayacağım yukarıyı. Allah, adam aşağı atladı. Öldürdüm. Murat, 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 Murat.
Evet. Evet.
Enemies ahead!
Bilmiyorum ki, birden kayboldu.
Ha gördüm onu, bir dakika.
Sanki sağdan kestim.
Biz de bir şey zannettik ama bakın.
Aha.
Vurdum, bayağı vurdum kanka. Kaya arkasındakine.
Kayanın arkasına mı?
Evet, şimdi onu açı alıyorum. O cam basıyor. Şimdi gösterecek bana eğer beni görmediyse. 3 tane daha yedi benden. Görmüş.
Zaten üzerine gidiyor.
O HS'si var. Yürü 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 yürü. HS 2 body HS. Öldü o salak. Cam basıyor şu an. Helal.
Aha,
Aa kanka kulübeye girdi. Bu adam beni öldürür ama şu an. Oraya açılman hiç çok iyi olmadı. Kulübede. Keşke şu ağaca gelseydin arkamdaki. Çıktı kulübeden. Helal be. Süpersin. Araba geldi.
Ne oldu lan? Dikkat gitme kanka, dikkat et. Durdu o galiba adam.
Aşağıdaki evlerin birine durdu.
Enemies ahead!
Şarjörü bitti. Dikine gidiyorum. Kardeş geçmiş olsun ya. Akıncı. Bir daha öyle bilmediğin adamların üstüne gelme, tamam mı canım? Neredeler?
Açıktalar bak de. Arkada şurada.
Enemies ahead!
Seni de mi aldın? Aynen.
Allah belanı üstüme düşüyor zannettim biliyor musun şey? Bir an. Dedim öldük ama. Çok gezdik ya. Sıkılıyorum böyle gezdik mi? Oyundan soğuyorum.
Sonuçta gezme oyunu değil, değil mi?
Ha gördüm adamı. Benzinlikte. Savaşıyorlar. Araba kanka. Kanka araba böyle gitmeyelim. Yılanlı gecelere seni ben, seni ben, seni vermem ellere. Sana dargın değilim, dargınım, dargınım, dargınım senelere.
Biraz atmış.
Tepe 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 inme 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 inme. Gördüm adamı.
Bilmiyorum.
Kulübenin orada.
Görmedin mi?
Nasıl ölmezsin ya? DP var elinde, dikkat et.
Kulübenin arkasında da birisi var.
Onu baydım, onu baydım. Tamam öldüler.
Hele. Ben kulübenin arkasındaki sıkıyor sandım.
Bu zaten ucuz yatmıştı. Keşke kask, gerçi kaskım varmış benim. Azer kurtuluşmuş. Kaskın yeleğin var mı?
Var var.
He?
Var.
Biraz hasar var.
Anlamıyorum ki.
Az hasar var. Az hasar var. Ama var, sıkıntı yok.
Al. Oğlum denk getirmedi lan adam, biliyor musun bir tane mermi? Yukarıda dikkat et. Bomba atacağım yukarıya. Kanka çıkma. Çakal.
Lan o kadar sıktım sana ya. Canım yok.
Allah cezanı vermesin. Nasıl düşürdü lan seni?
Bir mermili kişi var.
Bana bomba atıyor lan bu herif.
Aynen. Bir de üst tarafta kamuflajlı kaldı.
Kaldırma umutlarını senin suya erdirdim dostum. Yıkıldı umutların, düşlerim yarım kaldı, yaralı.
M249 almayacaktım ya. Bir de Groza'sı var. Aynen be.